Yeni dönemlerde after party'ler ön plana düşmeye başladı ve bu süreçte sizin de after party'ler için özel tasarımlarınız var mı?
Tabii ki yenilikleri takip ediyoruz. Gençler artık eskisi gibi değil. İki gün düğünde oynamak istemiyorlar artık. Biliyorsunuz bir de bekarlığa veda geceleri var, after partileri var düğün öncesi. Çok da keyifli oluyor, ne yalan söyleyeyim, çok da şık oluyor. Onlar için de yine güzel elbiseler tasarlıyoruz. Çok güzel modellerimiz var. Bu yılda maşallah bayağı tercih edildi. Artık gelinler biraz kendilerini özel hissetmek istiyor. Kırşehir'de açtı bir şeyler yani. Güzel de oluyor.
Düğünden önce nikah yapanlar için özel tasarım kıyafetleriniz var mıdır?
Tabii ki nikah için de çok güzel hizmetlerimiz var efendim. Hem tesettürlerimiz için hem de açık giyinenler için çok güzel abiyelerimiz var. Mini boylar, midi boylar, çok güzel kuyruklu modellerimiz, taşlı, sade, nasıl isterlerse. Aynı zamanda el çiçekleri ve saç aksesuarları da mevcut. Geldiklerinde mağazamıza görebilirler zaten. Hemen yanımızda bir tane manken de göstereyim ben size. Bu midi bir elbisedir. Efendim çok şık, tesettürler için değil bu, açıklar için. Yine tesettürler için de hemen arkamızda birçok ürün mevcut. Yine karşı tarafta birçok ürün mevcut. Tercih eden müşterilerimiz zaten gelip görüp alacaklar efendim.